Yumurta nənə sarəs sənə qurban olum yedim qaldı yarısı sənə qurban olum gedin deyin müştəriyə nənə ninə nə gedin deyin müştəriyə gəlsin gecə yarısı gedin deyin müştəriyə nənə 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 başım karşıldı iş görürüm. Sen ne inirsen? <laughs> Bunu yiyesi görmüşsün. <laughs> Akşı adamdan bir soruşarlar. Bu mal yiyesi burada Aa, ya kardeş, yok. Ay kardeş bu diye... ne de? Rises... Eşidirem. Şenliğimiz var. İsterim Noru şenliğini biraz yumurta, şirin çörek götürün. Kurbandı. Bak yok, bu şirin çörek. Bilme istirem. eladı. Her yerden cürbe cür məhsullar gəlir. Bu yumurtalar haranındır. Ba yumurtalar Esir özümüzün yumurtalarımızdır. Ne diyor yani özümüzün yumurtalarımızdır? E bilirsiniz yani bizim toyuklar istihsal edilir bunu. Hayır, laf yaşı. Kaynanan no, biz istihsal olunur. Köhne olur. Yaxşı da böyle... O, o, bakma, yok, o, yok yok bir o, dakika. dakika. Ne diyor yani bakma her gelen birini yok, yoklasan yok, ondan ne olur? Olmaz ki, hmm. hey, kardeş. Belki birden köhne çıktı. E, hani, köhne dur, ...özüm gözümle görmüşem istihsal da Onda sındırın bu... bakım icaz ola. bura bak... ...sındırsın onu, onda pulunu verecekler. Ya, olur, olur. Bu her gelen birini sındırsın, ne oldu da... ...onda pulunu beriden sürdü. Bir de narahat onu sındırın bakım ha ola. Hay şerrem... ...ben çünkü böyle işlere haa. Evet. Yok, birden köhne olar birisi çok. E, köhne olar ee, olur. olur. Akır bu da, köhne gibi mutluluklar var. Köhne ola bilmez, bilirsen... Olur. ...ben böyle şeyler hiç var. ...bu, bu nerede, sizde... ...doğrudan... Tavuklarınız böyle istiyor salmıyor. ne de? O? Evet. Olabilir mi? Ha hey! Yo, korkulan... ...köşme yumurtu ha, hey. Diyor, aa ne köle ha? Aa, doğru. Kardeş! Kork. Aa! Bura bak! Aç şu! Bir dakika! Ölmeyi yıkarsan diyen göreyi... Yok, merak Bakın, sen, sen bana bir yumurtalarını tanlıyor, cibiyen diye koyursan. Diyor, bir de bakın, birden köhne olar. Bakın, ay! Ay canım, ay! Ay, ay kardeş, köpeğiyle bu soydu da attı ya buraları! Kardeş! Ya, birim veririm sana, onları kaytar! Kardeş, o buçlar ver Bu öyle şey olur ha! Hmm. bunun bu Ve poloyu... bu! Ahır biz nağıştaki satmalısın. Yok satmıram, tardı gitti. Ha, o pulları da ver bir satmıram kardeş. Öyle böyle A getirdim. Biz nağıştık ahı yumurtalarını Eş, götürürüm. Konağa gideceğim, Aha. getirip koymuşum ha. adam gözlüyorum. Kardeşim kardeş. kardeş, satmıram, başka dönüm. Hamsını götürürüm. Yok yok yok, öyle şey yok. Lüm götürdü yok. Onu hamsını götüreceğim. Bir yok yok yok. Öyle sat buram kardeş satma. Dönüm, ha, sat buram. Başıma dönün. kardeş ya kız bazarına satmalısınız. Sat buram. Tardı gitti. Adam gözlüyorum. Geçmişem. Konak gideceğim. Ha. Bu, şey, şirinc çörəklər necədir? Şirinc çörəklər də hə, təzədir, hə. 88 manata baha deyirsiz. Işte. Yo, baha deyil, əmr er, haramdır. Bu da özümüzün də evdə bişirilir, hə. Yoxlamaq var. Evin altında, podvalda düzəltmişəm, qəşəng. Hə. Podvalda qəşəng sexti, təmiz maldır. Vay. Vay, ay. uh Kardeş başıma dönüp sat buram. Erkek sat buram. Ay gel başıma dönüp bunları ben. Da... bunu alsın da ölüm istemiyorum Kardaş, sat buram. Alırım e, ha, ha, götürürüm. Eş yok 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 yok. bunu ben ele bele getirip koymuşam. Ama e? siz pazara getirmişsiniz satma alsın. E, adam gözlerim kolak edeceği. El boş gitmeyeceğim ki. Şimdi satmışsınız. Yok, yok sat buram kardeşim. Yok onda kardeş. gelip başkasından getirelim, sağ olun. <laughs> bu ne ne de? Ay, bu ne işte? Ya sen ver yine, ver yine yani. Ya sen bu bayram işi mugurlu olacak. <laughs> Allah. what ah, on